Aslında canavar bina diye anılan yer Kowloon bölgesinde Kowloon Walled City adında 1990 yılında içinde yaklaşık 50 bin insanın yaşadığı.
Evet arkadaşlar, şimdi Monster Building'e gidiyoruz. Monster Building'e nasıl gidilir onu söyleyeceğim size. Şu arkamda görüyor musunuz? Yeşil bir yer var. Burası Quarry Bay durağının A çıkışı. Buradan çıktığınız zaman, sırtınızı buraya verdiğiniz zaman sağ tarafa doğru yürüyeceksiniz. Oraya da göstereyim. Bakın arkadaşlar. Buradan geldiniz, böyle sağ tarafa doğru yürüyorsunuz. Daha bu öbür köprüyü de geçeceksiniz. Zaten haritadan da yazarsınız. Sağda kalıyor. Sağda kalıyor, sağ tarafta. Bunlar 3 tane binadır. Yani adları canavar bina ama aslında her binanın kendi bir adı var. Mesela en çok ziyaret edilen Montana Mansion. Montana Mansion'a gidiyoruz. O diğerlerine de gideceğiz. Mesela bir tanesinin altına pazar kuruluyor. Bugün kuruluyor mu bilmiyorum. Aslında o pazar kurulduğu görüntü çok daha güzel. Kennedy Town Chai Wan hattında Quarry Bay durağının A çıkışından çıkıyorsunuz. Sırtınızı A çıkışına veriyorsunuz ama A çıkışının sanırım bir A çıkışı var. Sırtınızı A çıkışına veriyorsunuz arkadaşlar. Sağa doğru yürüyorsunuz. Zaten haritanıza da telefonda yazarsınız. Monster Building de yazabilirsiniz. Montana Mansion da yazabilirsiniz. Harita sizi götürecektir. Durum böyle. Hadi gidelim. Evet, zaten mimari yavaştan kendini gösteriyor. Şöyle yürüyelim. Arkadaşlar, Hong Kong kendini her yerde hissettiriyor. Binalara bak. Tepesi gözükmüyor gökdelenlere. Şimdi canavar binaya yürürken size bir yandan anlatayım. Hong Kong hakkında küçük bilgiler vereyim. Arkadaşlar, yeme içme pahalı. Yani ortalama bir şey yiyecekseniz 50-60 Hong Kong doları. İşte biraz daha kısarsanız 30-35, yani o civara, ama doyurucu olmayabilir porsiyonlar. Zaten gelince göreceksiniz. McDonald's'ta ortalama menüler 50 Hong Kong doları civarı. İşte 7-Eleven'lardan sandviç falan alıyorlar ama çok da yani sandviç doyurucu olmuyor açıkçası. Bakın, Wellcome'ı görüyor musunuz? Welcome buranın ucuz marketlerinden. Buralardan işte suydu vesaire alabilirsiniz. Zaten fiyatları geldiğinizde göreceksiniz. Ayrıca market videosu da çekeceğim, market fiyatları. Hatta belki bu markette bile çekebilirim dönüşte. Market fiyatlarını da görmüş olursunuz. Yani biraz tuzlu arkadaşlar.
Hong Kong dünyanın şu an sanırım en pahalı şehri seçildi zaten. Zaten sürekli ilk 2'de 3'te biliyorsunuz. Evet, canavar binaya doğru yavaş yavaş geliyoruz. Bakın zaten o mimari kendini <laughs> gösterdi. Evet, bakın şimdi arkadaşlar. Gördünüz mü? Pazar burada. Bakın o binalardan bir tanesi. Bunlar 3 tane yan yana. Bir tanesi burası zaten. Fotoğraf çekenleri birazdan göreceksiniz. Bu şekil ilerliyoruz. Hatta bir içeri girelim gitmeden önce. Mesela hiç kimse burada fotoğraf çekilmiyor. Aslında güzel görüntü burada. Baksanıza şunun güzelliğine. Güzel yani. Hani tamam yani neden meşhur oldu bilinmiyor ama ben <laughs> bilmiyorum en azından. Ama küçücük evler bunlar. Küçücük böyle kutu gibi evlerde insanlar yaşıyorlar. Zaten bu bilgileri biliyorsunuz. Hong Kong'un genelinde evler ufak. Gidelim bakalım. Devam ediyoruz. İkinci bina da az ileride. İkinci bina karşıda mıydı yoksa ya? Bir yandan da Hong Kong sokaklarını görün istiyorum. Ha evet, bu ikinci bina. Evet, ikinci bina karşıda arkadaşlar. Bakın giriş şurası. Zaten o canavar binanın aslında ön tarafı. Görüyorsunuz. Karşıya da geçelim.
Ben de mesela Hong Kong'a geldiğim zaman canavar binayı ziyaret etmek istiyorum. Ama kimse nasıl gidilir göstermemiş. Veya ben bulamadım video. Türkçe kaynak en azından. Evet. Montana Mansion. O meşhur bina burası. Bir tane daha var yanında ama bu en çok fotoğraf çekilenlerden bir tanesi bu. Şimdi göreceğiz zaten fotoğraf çekilenleri. Evet. Girişi böyle. Tabi asıl açı bu değil. Bakın fotoğraf çekiliyor. Şimdi hazır mıyız arkadaşlar? O meşhur görüntüye. Bakın burada insanlar çekimlere devam ediyor. Ve karşınızda o meşhur Monster Building. Aslında Montana Mansion buranın adı.
Aslında canavar bina diye anılan yer Kowloon bölgesinde Kowloon Walled City adında 1990 yılında içinde yaklaşık 50 bin insanın yaşadığı kumar, fuhuş ve uyuşturucu merkezi durumundayken Hong Kong hükümeti tarafından yıkma kararının ardından Nisan 1994'te yıkılmıştır. Sonrasında ülkeye gelen turistlerin bu binaya ilgisinden ötürü benzer mimarideki Quarry Bay bölgesinde 5 bloktan oluşup en ünlüsünün Montana Mansion olduğu binalar bugün canavar bina olarak bilinmektedir.
O meşhur Monster Building. Herkes fotoğraf çekiliyor. Seviyorlar bu işi. Hong Kong'lar kendileri de gelip çekiliyor. Evet arkadaşlar. Kapak fotoğrafını da aldık. Evet. Şöyle devam edelim. Buranın arkası da var. Şurada merdiven var. Bu merdivenden de çekiliyorlar. Merdivenden çekim çok daha güzel oluyor. Evet bakın burada çekilenler de var. Bakın burada bir açı var. Bu merdiven açısından çekiliyorlar.
Evet arkadaşlar, canavar binayı gördük. Nasıl gidildiğini, nerede olduğunu umarım anlamışsınızdır. Şimdi canavar binadan sonraki durağımız aslında Sham Shui Po akşam pazarı olacak. Ama belki Ladies Market'te çekebilirim Hong Kong. Bilmiyorum. Duruma bağlı. Onların ikisi birbirine yakın. İkisini aynı gün çekip arka arkaya yayınlayabilirim. Monster Building bu kadardı. Umarım anlamışsınızdır. Tekrarlıyorum. Mavi hat, koyu mavi hat. Kennedy Town, Chai Wan hattı üzerinde Quarry Bay durağının A çıkışından çıkıp canavar binaya gelebilirsiniz. Yani burası fotoğraf çekilmek için turistlerin tercih ettiği bir yer. Şimdilik video bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Ne demiş Muareis? Sen yoksan bir kişi eksiyiz. Bay bay.